Bir bakmışız her şey güllük gülistanlık. Bir bakmışız her yerde barış, her yerde huzur. İstemez olur muyuz hiç? Diyor Hürriyet'ten Aydınlığa geçiyorum. Azerbaycan Büyükelçisi Hazar Zarif İbrahimoğlu Aydınlığa konuşmuş. Tam da zamanlaması itibariyle önemli bir manşet. Üstelik de Ankara temsilcisi İsmet Özçelik'in imzasını taşıyor. Önemli bir haber. Azerbaycan'ı Rusya ve İran'la karşı karşıya getirmek isteyenler olduğuna dikkat çeken İbrahimoğlu, İran'la da Rusya ile de hem güzel komşuluk hem güzel dostluk ilişkilerimiz var. Bizim sıkıntımız topraklarımızı işgal edenlerledir dedi. Büyükelçi İbrahimoğlu, Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırısı ve sonrasında yaşanan gelişmelerle ilgili sorularımızı yanıtladı diyor Aydınlık Gazetesi editörleri. Ermenistan'ın saldırılarına misliyle yanıt verildiğini belirten Azeri Büyükelçi, Ermenistan'ın 27 yıl önce işgal ettiği 7 köyü Murov Tepesi'ni işgalden kurtardık dedi. İbrahimoğlu, Erivan yönetiminin Dağlık Karabağ'da nüfus yapısını değiştirmeye çalıştığını söyledi. Biz Azerbaycan'la birlikteyiz, onların yanındayız. Ermenistan devletinin bu saldırgan tutumunu, bence devlet terörizmi yapıyorlar, bu işgalci tutumunu bırakmasında fayda var. Sırada Zafer Sök'ün hazırladığı bu konuda bir haber var ama dün yine sosyal medyada üzüldüğüm bir takım gelişmeler yaşandı. Dün Sevilay Yılman'ın yazısı üzerinden de İçişleri Bakanlığı'na aktarma yapmıştık ya, İçişleri Bakanlığı'nın dikkatini çekmeye çalışmıştık. Ermenistan devletinin yaptığı saldırganlık ayrı, işgali ayrı. Ancak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup bu ülkede yaşayan veya eskiden asırlarca bu ülkede yaşayıp da şimdi yurt dışında yaşayan Ermeni yurttaşlarımız var efendim. Onlar ayrı. Onlar bizim eşit yurttaşlarımızdır ve bu sevdanın, bu ülkenin ayrılmaz parçalarıdır. Bunu da unutmak istemiyoruz. Unutturmak da istemiyoruz.
Azerbaycan ordusu Ermenistan güçlerine ait motorlu piyade alayını vurdu. İşgal altındaki 3 köyü daha geri aldı. Sahada güç kaybeden Ermenistan yalanlara sarıldı. Ermenistan'ın Türkiye'nin çatışmalara dahil olduğu yönündeki iddialarını Aliyev bizzat yalanladı.
Türkiye'nin rolü bölgedeki durumu stabilize etmeye yöneliktir. Türkiye Ermenistan'la çatışmada taraf değil. Azerbaycan'a sadece moral desteği sağlıyor.
Ermenistan tarafı bir panik içerisinde.
Azerbaycan'la Ermenistan arasında Karabağ'da başlayan çatışmalar 3. gününde şiddetlendi. Azerbaycan'a ait kara ve hava güçleri işgal altındaki Fuzuli şehrine yöneldi. Füze, havan, ağır top atışı ve insansız hava araçlarıyla Ermenistan mevzilerini yerle bir etti. Azerbaycan ordusu çatışmaların yoğunlaştığı Hocavent'te Ermenistan'ın bölgede konuşlu 3. motorlu piyade alayını imha etti. Yoğun bombardıman sonucu Seyit Ahmetli, Karahanbeyli ve Kent Horadiz köylerini geri aldı.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan'ın S-300 füze sistemlerini bölgeye sevk ettiğini duyurdu. Bakü yönetimi füze sistemlerinin işgal altındaki topraklara girer girmez imha edileceğini açıkladı. Çatışmalarda güç kaybeden Ermenistan yanına destekçi çekmek için kara propagandaya başladı. Bir Türk F-16 savaş uçağının Ermenistan'a ait Su-25 savaş uçağını vurduğu iddiasını önce Türkiye yalanladı, ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev.
Bu yalana da dünyada kimse inanmadı.
Türkiye'nin çatışmalarda taraf olmasıyla ilgili Ermenistan tarafından yapılan söylentiler provokasyon içeriyor. Bunlar yalan haberdir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait F-16 uçakları hiçbir şekilde çatışmalarda yer almıyor.
Ermenistan'ın bir başka iddiası da Suriyeli muhaliflerin Azeri askerlerinin yanında savaştığıydı. Cumhurbaşkanı Aliyev kesin bir dille bu iddiayı yalanladı.
Suriye'den gelen savaşçı yok. Buna dair herhangi bir kanıt yok. Bu internet üzerinden ve farklı medya kuruluşları tarafından yayılan Ermenistan propagandasıdır.
Ermenistan Başbakanı Türkiye'nin oraya cihatçı gruplar gönderdiğini söylüyor. Halbuki oraya yabancı unsurları getiren Ermenistan'ın kendisidir.
Kara propagandalarla algı yönetimine girişen Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik sivil saldırılarda PKK-YPG terör örgütünü kullandığı ortaya çıktı. Ermenistan Temmuz ayında terör örgütüyle anlaşma yapmış, 300 terörist otobüslerle Ermenistan ve Karabağ'a taşınmıştı.
Ermenistan saflarında savaşan paralı askerler olduğu ve PKK unsurlarıyla yakın bağlantıları olduğu ortaya çıkıyor.
Ermenistan'ın sivillere yönelik saldırılarında şu ana kadar 11 Azerbaycan Türk'ü yaşamını yitirdi. 33 kişi de yaralandı. Kısmi seferberlik ilanının ardından yüzlerce Azerbaycanlı genç cepheye gitmek için gönüllü oldu. Bölgedeki gelişmeler üzerine dünya liderleri ateşkes için devreye girdi. Almanya Başbakanı Merkel ve Amerikan Dışişleri Bakanı Mike Pompeo her iki tarafa da çatışmaları durdurun çağrısı yaptı. Kremlin sözcüsü Peskov da Türkiye'yi tarafların ateşkese ikna edilmesi için her türlü çabayı göstermeye çağırdı. Krizin sona ermesi için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de olağanüstü toplandı. Konsey Azerbaycan ve Ermenistan'a çatışmalara derhal son verme ve müzakerelere geri dönme çağrısı yaptı.